14 Mayıs 2023'te yapılacak 28. dönem milletvekili genel seçimleri için aday belirleme işleminin ilk ayağı olan teşkilat temayül yoklamaları AK Parti Edirne İl Başkanlığı tarafından elektronik ortamda gerçekleştirildi. 81 ilde eş zamanlı düzenlenen 28. dönem milletvekili aday adaylığı temayül yoklamasını il başkanlığında gerçekleştirdiklerini söyleyen AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, büyük ve güçlü Türkiye yolunda Edirne'mizi Büyük Millet Meclisimizde temsil etmeye namzet adaylarımıza başarılar diliyorum dedi. 13 Mart 2023 tarihinde başlayan milletvekilliği aday adaylığı sürecini başından sonuna kadar büyük bir titizlikle yürüttüklerini söyleyen Başkan İba, biz her zaman yarın seçim olacakmış gibi çalışmalarımızı sürdürmeye devam ettik. Her zaman olduğu gibi bu süreçte de teşkilat üyelerimizle sık sık bir araya gelerek değerlendirme toplantıları yaptık. İnşallah 14 Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisimizde Edirne'mizi temsil edecek milletvekili sayımızı artıracağız. Bu tarih Edirne için bir dönüm noktası olacaktır. Bu süreçte desteğini esirgemeyen teşkilatımıza ve aday adaylarımıza bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun ifadelerine yer verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Türkiye'ye çok büyük bir ufuk açmış, pek çok dünya lideri ülkeyle yarışır hale sokmuş bir davanın takipçileri olduklarını vurgulayan Başkan İba, milletimizi temsil etmek çok büyük bir mesele, büyük bir vazife. Bu vazifeye aday olan tüm arkadaşlarımıza bu yolda başarılar diliyor. Teşkilatlarımızın bu konuda en doğru kararla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çizgisine, Türkiye Yüzyılı vizyonuna yakışacak arkadaşlarımızı 14 Mayıs günü kurulacak sandıklarda aday olarak görmek isteyeceklerine inanıyorum dedi. Partililerin yoğun katılım gösterdiği temayül yoklamasına AK Parti MKYK üyesi Mehmet Nil Hıdır, AK Parti Tekirdağ Milletvekili Çiğdem Koncagül ve AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları MKYK üyesi Elif Yeşim Aras katıldı.